Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine Can abi yanımızda. Şu anda üstünde George var.
Kimse bırakmıyor beni George'yi ya.
Çok sevdi Can abi George. İşte her zamanki gibi Son Goku yatıyor şu anda.
Ömer, komik değil.
Çekmiyorum ki. Beliz abla konuşmuyor.
Çekmiyor ki. Bak George'yi göster.
Georgie işte burada. İşte çok tatlı bir hayvan. Tatlış tatlış Georgie. <laughs> Kertenkele çok tatlı. Siz de bir tane alabilirsiniz.
Tabii ki.
Adres Ömercik.com, bir de Can abi. Ömercik.com, Can abi.com yazıp bir tane kertenkele beleşe alırsınız.
Beleşe.
Sude ablayla Beliz abla o tamam, göstermiyorum sizi. Sanki hackleyecekler. Evet, Can abinin Allah <laughs> George'ye dur, kuyruğundan tutarsan acır canı.
Kamerayı döndürebiliyor musun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yine ben varım. De burada.
Georgie.
Georgie de burada. Nasılsın Georgie? Georgie bayıldı.
Georgie öldürdü ya.
Georgie öldü. Georgie öldü. Ya yaşıyormuş Allah'tan.
Ah. Yeni ev bulmuş saçında.
Allah. Can abi de şu anda George'lar. Evet. Can abi çok güzel bakıyor Georgie'ye. Georgie gitti.
Georgie gitti.
Dur, boğulacak çocuk saçtan. Allah ya. Allah. Burada kalsın.
Tamam, burada kalsın.
George çok tatlı ya.
Çok tatlı.
Sıra geldi Son Goku.
Son Goku. Bak bak nasıl güçleri var.
Evet, çok havalı.
Kamehameha'yı biliyor musun?
Hayır.
Kamehameha yapacak. Bak ellerinle böyle tutup mavi bir top atacak.
Biliyorum onu. Son Goku. Çok havalı bir oyuncak değil mi?
Gerçekten ama.
Gerçekten çok havalı. Şunun üstüne durunca daha havalı oluyor.
Evet.
Son Goku. Çok havalı değil mi arkadaşlar?
Çok havalı. Georgie de yanına gelsin.
Georgie de yanına gelsin.
Ben de su içeyim.
Beliz ablanın da yanına gidelim. Son Goku. Georgie. Georgie, Georgie.
Ona dikkat et.
Georgie and me. His name is Georgie. Georgie, Georgie with the Borgie, Georgie, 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 Georgie. Hadi Georgie with the
Sonra onu şeyini gözünü çıkar.
Georgie, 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 Georgie.
Hepiniz aynı oyunu oynuyorsunuz.
Biliyorsunuz.
George.
Bir dakika.
Ya bir dakika ya.
Can abi.
Sabunu şey, sabun.
Can abi.
Ne oldu kanka?
Gelecek mi?
Benim de video zamanı bitti kanka.
Bu el sabunu.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Altında el sabunu var.
Goodbye.
Onu getirirse.